Herkese selam unicornlarım. Bugün Toca Popcorn'la birleştim. Ve o dediğim hani size karlı bir yere gideceğiz demiştim ya. İşte oraya gideceğiz arkadaşlar. Unicornlarım ve popcornlarım. Toca Popcorn da merhaba desin. Merhaba. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyız. Ve biz arkadaşlar bir karar verdik. Bir gün kadar da kalacağız. Bu arada kamerayı ben evimi yeniledim arkadaşlar. Tadilata geçti. Çünkü nasıl diyeyim? Yani evim hem biraz kötüydü. Hem de böyle daha iyi yani. Fakat şu an hiçbir şey yok arkadaşlar. Sadece bunları alabildim. Kamerayı da alamadım. Yani kamera da gitti. Her şey ezildi falan. Yani tadilatın içinde kamerayı da alamadık. Sadece kıyafetler vesaire falan alabildik. Neyse Toca Popcorn'la birlikte orada kameralık bir yer var. Oradan alacağız arkadaşlar kameraları. Şimdi Toca Popcorn da kendine video çekebilir mi bilmiyorum. Hatta onun kanalında da bir tane video var. Gidip o videoyu da izleyebilirsiniz. Ve aşağı link kısmına bırakacağım Toca Popcorn'un kanalının hesabını. Oradan gidip bakabilirsiniz. Neyse fazla uzatmadan artık evin ışıklarını falan kapatalım ve gidelim. Şimdi hemen kapatalım arkadaşlar. Çünkü elektrik falan. Ve arkadaşlar şuradan hemen ben bir kıyafet de alacağım. Toca Popcorn istersen sen de alabilirsin. Yok ben almayacağım. Tamam hadi gidelim o zaman. Şuradaki ışıkları kapatalım. Kapatalım bir saniye. Hemen arkadaşlar mutfakta da ışıklar varsa oraları da kapatalım. Evet arkadaşlar hemen artık gidelim. Arkadaşlar biz o Uludağ'a gideceğiz. Çünkü otobüste gideceğimiz için sıkıcı olur diye oraları çekmeyeceğim. Şimdi görüşürüz. Orada görüşürüz. Arkadaşlar ben şu an kaydı başlatmayı unuttum. Buradan kıyafet alıyoruz. Toca Popcorn da aldık kendine birkaç parça kıyafet. Yani bunlar yazlık. Aman pardon. Yazlık dedim. Kışlık kıyafetler olduğu için alabiliyoruz. Yani otelin masraflarıyla birlikte. Şöyle bir şapkalar vermiş arkadaşlar. Deniyoruz ama ben şapka almayacağım. Bu şapka güzel oldu fakat yani almayacağım ben yine de, ne olur ne olmaz. Bu kıyafet de çok güzelmiş arkadaşlar. Bunu da alıyorum ben.
Bekleyin bir saniye. Arkadaşlar aa arkadaşlar böyle bir bölme varmış. Ama aslında bu şapkayı ben alabilirim. Toca Popcorn sen bu şapkayı alacak mısın? Evet alacağım. İyi tamam o zaman ben de onu alayım. Arkadaşlar hemen bir saniyelik geliyorum. Arkadaşlar geldik şimdi. Ay. Şurada da çantalar falan var arkadaşlar. Toca Popcorn sen bunu alacak mısın? Alırsan bak çok güzel. Yani evet alabilirim aslında. Al. Şimdi burayı kapatıyoruz. Şunu şöyle koydular. Ay. Koydular arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar saçlarımı değiştirdim. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu? Aşağı yorumlar kısmına yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yani bence çok güzel oldu. Toca Popcorn'la da aynı saçlarımız. Sadece renkleri farklı. Evet arkadaşlar şimdi ben kamera alacağım dediğim gibi bu kameralardan. Bu sefer arkadaşlar yeşili almayı düşünüyorum. Yeşil de güzel yani. Hatta kardeşimle hemen onu da başlattım. Evet arkadaşlar. Umarım görüntü farkı falan olmaz. Burada arkadaşlar istediğimiz her şeyi alabiliyoruz. Bu gözlük çok güzelmiş. Sen alacak mısın Toca Popcorn bakayım? Burada da vardı sanırım bir gözlük. Bir saniye. Böyle ama bu güneş gözlüğü sanırım. Arkadaşlar para falan çıkıyor. Neyse arkadaşlar buraları fazla da kurdalamayalım. Ben bu gözlüğü almayacağım arkadaşlar. Kışlık bir gözlük. Ama pardon <laughs> yazlık. Aynen. Bunlar iyi. Hadi gidelim artık. Tamam gidelim. İyi durun hanımefendi durun. Bu sizin oda anahtarınız. İyi ben aldım. Tamam hadi gidelim artık. Arkadaşlar burada her katta bir oda veriyorlarmış. Girdik. Evet arkadaşlar bura bizim odamız. Fakat burada kedi var arkadaşlar. Pardon beyefendi. Bir bakar mısınız? Buyurun efendi. Odaya kedi girmişler. Ha pardon. Evet arkadaşlar böyle bir oda. Şimdi biz birazcık yerleşelim. Sonra görüşürüz.
Evet arkadaşlar, biz birazcık etrafı topladık. Şimdi kamerayı şöyle koyuyorum. Evet, bizi çekiyor. Burada Toca Popcorn'un yeri. Burada benim yerim arkadaşlar. Hemen şöyle bir kıyafetleri bir yerleştirmek istiyorum. Bu kamerayı da artık atıyorum arkadaşlar. Biliyorum birazcık para verdim ama olsun. Şöyle şuraya şapkayı koyacağım. Bir sürü kıyafet aldık bu arada arkadaşlar biz. Yani buraya gelmeden önce de almıştık zaten. Yani ben buraların böyle olduğunu bilseydim almazdım. Birkaç kıyafeti zaten Toca Popcorn'a vereceğim. Hatta şu sarılıyı sana veriyorum, al. Tamam, teşekkür ederim. Önemli değil. Arkadaşlar gayet güzel anlaşıyoruz. Yani ben çok sevdim Toca Popcorn'u. Umarım o da beni sevmiştir. Ben de seni sevdim. Bu arada arkadaşlar kanallarımıza abone olmayı unutmayın. Instagram hesaplarımız da açıklama kısmında bulunuyor. Instagram hesaplarımızı da takip ederseniz çok seviniriz. Evet. Şöyle ikimiz de aldık. Şimdi bavulları da şöyle şuralara koyacağız. Şimdi arkadaşlar biz birazcık acıktık. Zaten uzun bir yoldan geldik. Yani uzun bir yoldan geldik. Hem birazcık karnımızı doyuracağız. Hem de arkadaşlar şey yapacağız biz. Biraz gezi yapacağız ve burada teneffüs gibi bir şey varmış. Ona bineceğiz arkadaşlar. Teleferik miydi? Aynen. Teleferik. Hadi gelin çekelim. Bu arada biz kıyafetlerimizi de değiştireceğiz. Ben değiştireceğim. Yani Toca Popcorn değiştirir mi bilmiyorum. Ben de değiştiririm. Tamam. Bu arada arkadaşlar yani bir şey konuşmuyoruz. Yani çünkü konuşacak bir şey yok. Ama arkadaşlar bugün gayet güzel eğleneceğiz. Ve bundan sonra arkadaşlar Toca Popcorn benim en iyi arkadaşlarımdan bir tanesi olacak. Ben de bunu giyeceğim. Ay çok yakıştı sana bu. Aynen güzel oldu. Hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar işte buradan yemek yiyeceğiz. Şuradaki masaya oturalım. Pardon beyefendi, bakar mısınız? Buyurun hanımefendi. Biz iki tane hamburger ve patates sipariş edecektik. Tamam. Evet arkadaşlar <laughs> biraz heyecanlıyız. Buyurun şu birinize.
Bu da size. Teşekkür ediyoruz. Evet arkadaşlar, yiyelim. Çok teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz efendim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen teleferiğin olduğu yere gidelim. Teleferiğin orada görüşürüz. Arkadaşlar 5 dakika bir uyarı yapmak istiyorum. Telefonum şarjı az olduğu için şarj cihazına takacağım. Sürekli önüme şarj cihazları falan gelebilir. O yüzden hepinizden özür diliyorum. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Buraya gerçekten çok güzel, kar falan yağıyor. Çok beğendik biz burayı. Şimdi hemen Toca Popcorn'la birlikte teleferiğe bineceğiz. Şöyle şuraya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, çok heyecanlı. Evet arkadaşlar, boş teleferik geldi. Hemen şöyle biniyoruz. Ay arkadaşlar, Toca Popcorn bilemedi. Heh, geldi arkadaşlar hemen hızlı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar şöyle iniyoruz. Bayağı bir eğlenceli. Arkadaşlar çok eğlenceli. Şöyle çok eğlenceli arkadaşlar. Şöyle durdu bir saniye çünkü benim de yüzüm görünmesini istiyorum. Ve arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli. Buraya mutlaka gelmelisiniz. Evet arkadaşlar, bence de gelin. Ay yani değil mi? Ve arkadaşlar bundan sonra en yakın arkadaşlarımdan bir tanesi Toca Popcorn olacak. Gayet güzel ya. Çok iyi. Yarış da yapacağız arkadaşlar birazdan. Aynen. Bu arada tekrar diyorum. Hem kanala abone olup hem de videomuza like atın lütfen. Çünkü gerçekten çok emek veriyoruz. Yani bence de. Toca Popcorn da gayet emeklerini veriyor. Onun videolarını etiketlerim. Oraya da gidip bakabilirsiniz. Arkadaşlar benim birazcık başım döndü. O yüzden iniyorum. Ay ben de ineyim. Şimdi şöyle durdu arkadaşlar. Her yer neden anlamadım. Şimdi arkadaşlar biz de şey yapacağız. Bunlar gitmedi. Neyse. Ben gidiyorum. Korkak tavuk. Arkadaşlar ne oldu ya? Arkadaşlar Toca Popcorn, ben buna bineceğim. Tamam o zaman ben de buna bineyim. Yanlış bir yere tıklamadım inşallah. Arkadaşlar Toca Popcorn'a şu elindeki şeyleri vereceğim. Çünkü bunlar şey. Ya da ben kendim mi alsam yani, çünkü sağlam değilim ama neyse. Hadi başlayalım. Ay.
Arkadaşlar gidiyoruz. Arkadaşlar Toca Popcorn benden önde gidiyor. Hayır. Hayır ya. Of. Arkadaşlar ben üçüncü <laughs> oldum. Neyse. Yani birinci yok şu an arkadaşlar. Neyse, bu bir kazanan ödülüydü. Yani ödül yok tabii ki de. Ödül yapmadık. Ve arkadaşlar burada bir sürü şeyler var. Bunlardan ben de alacağım. Toca Popcorn sen de istersen onu çıkar. Şuradan şunu al. Tamam. Başka bir şeyler yok mu arkadaşlar? Kayaklar falan var. Ama onlar küçük çocuklar için sanırım. Böyle burayı kapattık arkadaşlar. Şöyle şuralarda falan bir şeyler var. Aa evet, burada çocukların ya da kar tanesi oynamak için bir yer. Şimdi arkadaşlar kartopu oynayacağız Toca Popcorn'la birlikte. Ben şunu alacağım. Bu da onu alsın. Al. Al sen al. Al. <laughs> Arkadaşlar gayet çok eğleniyoruz. Yani gerçekten yani çok güzel bir şey. Hem buraya arkadaşlarınızla gelin bence. Şuraya çıkılıyor mu? Çıkılmıyor mu? Şimdi, neyse. Arkadaşlar şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Sence ne yapalım Toca Popcorn? Bilmem. O zaman birazcık şurada oturup meyve yiyelim. Olur. Evet arkadaşlar burada oturacağız. Meyve yiyeceğiz. Arkadaşlar şimdi waffle yapmak istiyorum. Aa çok iyi. Aha arkadaşlar benim waffle'ım pişti. Ay. Benim waffle'ım pişti. Ben böyle bir şey yemek istiyorum. Toca Popcorn sen de yap. Tamam. Ben vişneli yemek istiyorum. Tamam. Al o zaman vişneyi. Evet arkadaşlar şimdi şuraya oturup yiyeceğiz. Hadi gel. Burada ateş de var arkadaşlar. Hemen ben yiyorum meyveyi. Sonra waffle yiyorum. Vişneli çok güzelmiş. Yani böğürtlen de. Arkadaşlar şimdi biz bayağı yorulduk. Uzun yoldan da geldik. Bu video buraya kadardı. Tabii ki de bitmedi. Yarın da buradayız. Yarın da video gelecek mutlaka. Biz gidip <laughs> uyuyacağız yani. Zaten hava da kararıyor ve karardı. Buraları da kapatır birazdan. O yüzden biz hemen gidelim. Bu video bu kadardı dediğim gibi. Hepinizi öpüyoruz. Görüşmek üzere. Toca Popcorn'un kanalını da koyacağım. Kendi kanalımı da koyacağım aşağı kısma.
Hepinizi çok seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı, en çok önemlisi de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Unicornlarım, hepinizi çok seviyorum unicornlarım. Kanala abone olun lütfen. En yakın zamanda 20 abone oluruz inşallah. Ve arkadaşlar bir dizi yapmayı düşünüyorum. Ve dizinin adlarını da Instagram sayfamdan gidip verebilirsiniz örnekler. Neyse bu kadar da bay bay.